Galatasaray'ın pek çok Avrupa devi ve Al Hilal'in petrodolarlarına rağmen Victor Osimhen'in transferini bitirmesi herkesin dilinde. FIFA Teknik Komite üyesi Nijerya Milli Takımı'nın eski kaptanı ve yıldızı Sunday Olisseh de, sosyal medya hesabından paylaştığı bir açıklamada Osimhen'in dört yıl için gerçek maliyetinin yüz seksen yedi milyon euro olduğunu iddia etti. Ek maddelerden bahsetti, bunun da Galatasaray'la sözleşme imzalayan Nijeryalı yıldızla ilgilenen birçok kulübün bütçesinin çok ötesinde olduğunu söyledi. Taraftarlar için futbol tutku ve aşktır. Ancak futbolda yer alan tüm aktörler için bu bir iştir. Eski Nijerya milli takım kaptanı, Napoli'nin istediği bedelin yetmiş beş milyon euro olduğunu ancak ek maddeler ve Osimhen'in yüksek maaş talepleri nedeniyle toplam bedelin arttığını açıkladı. yüz seksen yedi milyon euroluk madde, Osimhen'i transfer edip elde tutmanın gerçek bedeli yüz seksen yedi milyon euro. Sadece dört yıllık maaşı yüz on iki milyon euro olacak. Bu, onu transfer etmeye çalışan kulüpler için en büyük sorun oldu. Olisseh, Manchester United ve Chelsea gibi Premier Lig kulüplerinin yoğun spekülasyonlara rağmen Galatasaray'la varılan anlaşma yüzünden geri adım atmak zorunda kaldıklarını savundu. Drogba daha da Ç I L D I R T A C A K Olisseh, Okan Buruk'a karşı ırkçılık iddiaları gündeme geldiğinde Jose Mourinho'nun tarafında duran Didier Drogba'nın Osimhen'i Chelsea'ye götürmek istediğini de iddia etti. Drogba bile onu Chelsea'ye transfer etmek için elinden geleni yaptı. Mikel Obi de onu ikna etmeye çalıştı. Ama bu kulüpler onu istemedi. Onu şu anda istemediler. Bu gelecekte de istemeyecekleri anlamına gelmiyor, ama çok şey ona bağlı. Çünkü isteselerdi, o yatırımı yaparlardı. Ama o Galatasaray'a gitmek istediği açıkça belirtilmişti. Kaynak, Haber Merkezi.